Eğer biri seni her şeyiyle severse ne yapardın? Mümkün değil. Bugünlerde kimse aşık olmuyor. Bir düşün. Eğer olsaydı ne yapardın? O zaman ben Mevlana gibi şiirler yazardım. Kalender gibi dans ederdim. Ve Halaç gibi ölümü beklerdim. Sanırım artık çok geç. Ben senin yatağını hazırlayayım, hı? yardım et <laughs> तु कुचल के करके दिखा दूंगा क्या होती है बेवफाई तुझे करके दिखा दूंगा किसी को कै रहना तुझे तुझे दिखा दूंगा किसी दो में ना तू रहना तुझे बल में बुला दूंगा किसी दो में ना तू रहना तुझे पल में बुला Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.